Aliağa Belediyesi mahallemizde şu an çalışma yapmaktadır. Camimizin dış demirlerinin boyandığı, iç temizlik, lojmanımızı boyatıyoruz. Artı büzlerin ağzındaki pislikleri, dere yataklarını temizliyoruz. Tarihi su mahzenimizi korumaya alıyoruz. Gene yol çalışmamız var. Bir iki kuraka büz konacak. Onları yapacağız. Allah'a çok şükür Sayın Belediye Başkanımızdan hepsine çok teşekkür ediyorum. Hepsine Allah razı olsun.
Ya hepsi yapılıyor. Eksik olanlar gideriliyor bak. Camımız boya istiyordu. Yapılıyor. Yollar oluyor. Büzler konuyor. Yani daha ne yapıyorsun?
Yolu kapatacak olan ağaçları budamışlar güzel. Efendim bazı büzü konacak yerleri koymuşlar. Onlar da güzel. Maksanımıza da koymuşlar mesela çocuk kaçmasın diye mesela çok güzel bir şey mesela. Böyle yani onarılacak olan yerleri onarıyorlar. Yani çalışıyor yani memnunuz. Çalışkan bir şey yani başkanımız yani.